Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Adalances'e devam ediyoruz. Pablo Mert demiş ki kasabayı alır mısın? Senin 3-4 gündür bekliyorum hemen. Pablo Mert kasabası varmış. Alırım dedim. Kasabadan çık. Bakayım neredeymiş? The Land'deymiş. Kendi kasabası galiba. Kanka eşyaları alıp çıkıyorum dedi. Ben de bir etrafa bakayım ona ne arazi, hangi arazi, bir dakika. Ya ekranı biz açık unutmuşuz değil mi? Hangi araziyi verebiliriz ona bakacağız. Şuna bakalım. Real Quaresma diyor. Ali Staff diyor. Şöyle etrafa bir bakacağız. Çünkü ben bir yer boş diye hatırlıyorum. Bakayım mesela buna. Little XR. King Kofi. Kofi adamdır. Gerisi yalandır. Little XR. Demiş. Tamam. Devam edelim. Hani iki tane var. Bir tanesi Real'in değil o zaman. Burası büyük ihtimal Real'in gerçek şeyi. Şuraya bir gideyim bakayım nasıl, ne olmuş orada ya. Slash T. Bu arada kendi kasabasını kapattı. Set plot price 160 mesela 200 diyeceğim şimdilik. Şimdi kasaba isteğini attım ona. Şuraya bir bakacağım. Real Quaresma'nın hangisiydi? Şurada bir tanesi şu muydu? Şuydu o zaman. Yo, hangi şuradaki, evet şuradaki. Gidelim bakalım. Şurada bir tane ev daha vardı. O Real Quaresma'nındı. Aynen, ben Real Quaresma'ya bir tane verdim, anladın mı? Şimdi burası Real Quaresma'nınsa değil. Değil burası. Burayı ben biraz düzenleyip şeye vereyim. Neresi benim diye sordu. Ben burayı bir düzenleyip ona vermem lazım. Hemen ladin falan bulmam gerekiyor. Hemen yazayım. TC diyeyim. T spawn. Biraz daha seni yeni ayarlayacağım dedim. Bu arada Real Quaresma şey, yani o kasabada nasıl diyeyim? Bakın ladin bulduk. Kazma. Benim kazmam da yok değil mi? Ben öldüm. Şunu alalım. Tamamdır. Şunu şöyle yapalım. Şuraya bir gidelim. Burayı böyle. Lan direkt kırıldı. Bu kadar hızlı mı kırılıyor bu ya? Tamam böyle. Yaptık. Tamam, burası onun olacak. Plot PS 0. Yani Real Quaresma burada eşya yok zaten. Real Quaresma'da büyük ihtimal para ödememiştir. Çünkü plot price yine ben 100 en az yapmışımdır. Yani 100 adalyuma arsayı alması lazım. Ben Real Quaresma'ya sorarım ama en son yaşanan olaydan sonra neyse yani Discord'dan yazarım ben ona. Bakarız ona yani. Bir şey olmaz herhalde. Şimdi arkadaşlar bizim odunumuz var mı ona bakacağım. Ona göre odunculuk yapmayı bile düşünüyorum şu an. Çünkü parayı odunla biz sağlıyoruz. 9500 varmış hala. Şöyle. Burası değil ya. Bijaria Outpost T. Outpost Bijaria.
Işınlanamazsın bir süre diyor. Neyse artık. Lord beceriksiz bu arada oyunda. Purge 7 dersek bakayım. Neyse tamam. Şimdi ben burada diyeyim ki Pablo Mert meslek ister misin? Dedim. Yani isterse bir iş veririz ona. Şu Real Quaresma diyordu ki sen bana bir şeylere bak. Real Quaresma'nın arsası şurası mı? Burası mı? Hangisi lan? Şurası mı? Burası herhalde. Neyse ben direkt oraya altını koyarım ya. O tarlanın olduğu yere. Gidelim bakalım. Burası da bayağı güzel ya, tasarlanması falan. Bayağı iyi yapılmış. Hemen. Bayağı saati var. Atılırsam okuyun bunu. Real Quaresma'nın günlüğü. Merhaba günlük. Bugün hasat yaptım. İki tarlayı da hallettim ve bambu ektim. Kofi abi birini terfi etti dedi. Ben de emek verip terfi olmak istiyorum. Emektar olmalıyım. Real Quaresma. Merhaba, bugün Dark 2011-2011'e gıcık ki kaptım. Çok ters konuşuyor. Tarlayı bugün de biçtim. Hasat bitti. Yeni ev satın aldım. Aldığım evde tavuk çiftliği kurdum. Ve ipeksi dokunuş satın aldım. Günüm iyiydi. Yeni ev satın aldım dediği benim o verdiğim ev mi yoksa? Eğer öyleyse o tavuk çiftliğini taşımak lazım. Real Quaresma'ya geri parasını veririm. Bakıyorum şurasına. Şuraya bak, gözükmüyor bende. 1.19'um diye midir nedir? Bakıyorum tekrardan. İkinci sayfayı açtım. Tavuk çiftliği yok burada bu arada. O yüzden neyse ipek dokunuş satın aldım. Günüm iyiydi demiş. Tavuk yeni ev satın aldım derken büyük ihtimal burası da olabilir belki. Ama bilmiyorum. Neyse kaptım gıcık haklı çıktı, bana trap yaptı. Kasabadan atılması Kofio'nun Discord'una açıklama yaptım. Umarım bir an önce atılır. Hasatı yaptım. Kofio bugün geç girdi oyuna. Bir kasaba var. Uzaklarda The Order derler ona. Ne kin ne nefret sardı etrafımı hunharca. Atılırsam söyleyin onlara. Seviyor size Real Quaresma. Şiir. <laughs> Pablo Mert video mu çekiyorsun demiş. Evet, videodayım. Şu Real bunu saklarız. Onu bir yere koyarım. Outpost bir yere gidince. Şu tavuk nerede ona bakacağım. Şuradaki evde olması lazım tavuk. Ya da tavuk yok ortada. Nasıl olacak o? Kendi satın aldığı arsası olabilir. Discord'dan sordum zaten. Tavuk. Hakikaten bir dakika. Burası onun arsası. Tavuk çiftliğini sen nereye koydun? Allah Allah. Onda da çiftlik yok. Oyunda zaten tavuk çiftliği yok ki bizim kasabada yapan. Ben hiç görmedim. Koyun var. Şurada bunların hepsi öldü mü? Ki bayağı az kalmış. Şunları besleyelim bari. İki rengi birbirleriyle şey yapınca bakalım ne çıkacak ortaya. Kırmızı, diğerine siyah. Tamam.
Slash T Outpost Nijerya. Niye olmadı? Yanlış yazmışız. Bir dakika bakalım. Lord Beceriksiz'in evine bak. Of, adam yapmayı biliyor ya. Gerçekten mükemmel. Bu kırık taşla yapmasına rağmen aşırı güzel duruyor. Yani kırık taşla tabii yapılan evler kötü değil bu arada. Öyle demek istemedim ama. Bize geri koyayım yerine. Böyle istediğimiz yere koyabiliyor muyuz? Yok, hep aynı yere koyuyor. Şuradan bir bakacağım odun var mı diye. Bir de ekstradan bu kitabı da bırakacağım buraya bir yere. Odunumuz yok. Şuraya bakalım. Burası hep açık kalsın. Şuraya. Odun yine burada biraz var. Şunu da şuraya koy. Şunu da buraya atabiliriz. Şunu al. Bunu al. Ben oduncu bulmak lazım veya benim kasmam lazım. Şunu satalım bir. 40'a. Şunu satalım bir. 100'e. Bekliyoruz. Şunu da satalım. 40'a. Tamam. Adalances Towny. Şu kontrolün olayı ne acaba? Girince otomatik şey ekran paylaştı adam aslında. 2 dakikan var falan diyorlar ya. Ekran paylaştı diyelim. Lan Allah. Arkadaşlar nereye görmediğiniz hiçbir fikrim yok. Bu kontrolün olayı ne bu arada? Onu merak ediyorum ben. Cidden ekran paylaşımı yapsa otomatik nasıl oluyor? Adam 2 dakikan var diyorsun. 2 dakikada hilesini kapatamıyor mu? Garip, bilmiyorum yani. Onun bir açığı var demek ki anlıyorlar hile kontrolden ne olduğu olayın. Bir ana olayı var demek ki onun yani. Şöyle Allah. Buradan şunların hepsini alamıyoruz. O yüzden şuradan havuçların hepsini de alamıyoruz. Buraya bakacağım. Çünkü bayağı bir coin azalmış. Kendisi mi öldü acaba? Yeni ölmüş bu da. Çoğu yeşil değil bilmiyorum. Ama yok hayır, Ajan Baba büyük ihtimalle hallediyor da kesti mi? Kesti herhalde Ajan Baba, anlamadım. Niye kesiyorsun birader? Ölüyor adamlar. Nesilleri tükeniyor yani. Çok arttıktan sonra hepsini keseceksin. Yani şurası full koyun dolduğu zaman abi kes hepsini, yarısını falan. Çünkü ne kadar çok olursa o kadar hızlı doğuyorlar. Ürüyorlar işte. Yani çoğalıyorlar. Burayı da toplayalım.
O Lord beceriksiz. Bakalım. Şöyle kırdım. Geri koyarız. Göremiyorum ki bir şey. Bu nasıl bir yer ya? Büyük ihtimal biz yanlış yaptık biliyor musunuz? Bak burada uçamıyoruz. Şöyle ben test ot tos bijarya. Aha. Pablo Mert almış bir logo. <laughs> Pablo Mert az önce kasabaya aldığımız. Bir aldı diye sevindim. Bir baktım Pablo. Ya yine sevindim de. Şimdi sevinmemişim gibi durmasın diye diyor. Neyse boş verin. Mükemmel bir ev. Mükemmel. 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 Bunu adama ödül vermek lazım. Tarlası var. Yani adam build eşyası kullanmadan nasıl böyle build yaptı ben anlamıyorum. Adamın baksana. İnelim bir aşağı. Bak adam tasarlıyor. Diyeyim ki kolay gelsin. Şöyle bakalım. Adam yapmış gerçekten ya. Mükemmel gerçekten. Lord Beceriksiz mesleği yok ya. Şöyle hemen yazayım mı? Tset title İnşaatçı. Evet ya, yapayım mı? Tamam, bir şey yaptım ama. <laughs> Siparişe göre odun satılır. Hemen soruyorum. Ladin var mı? Burada bir şey var. Aa, bunu kim yaptı acaba? Ağaçların olduğu bir yer. Ne kadar lazım? Ne kadardan satıyorsun? Sattığın fiyata göre 5 stack falan. Ha, bir stack 0.32. Mükemmel. Şimdi bir stack aldığımız zaman tanesi mi 0.32? Eğer öyleyse 6 stack mi alsak? Bence uzun gitsin. 3 tane koyabiliyorsak aynı anda günde en az 5 stack gitse bir 15 stack alırım diyeyim. Arda da TP atmış. Arda'nın TP'sini kabul ediyor. Adamda 66 milyon var ya. Oha yani. Tabii adamın Arda şimdi professional dolandırıcı, o yüzden. Ya bilmiyorum bu parayı onunla mı kastı da bir keresinde bana anlatmıştı bir şey. Beklememiz gerekecek ama. Ne kadar bekleyeceğim? Ne kadar bekleyeceğim? Sende ne kadar varsa sat.
Gel la 1v1. Evet, Armit depoya bakıyor şu an. Arda dedi ki ver 1v1. Ben de eşya yok. Oh. Şu an 3 tek var diyor. 3 tek. Tamam 3 teki alırım dedim. Arda'ya bak ya. Adam zengin bu arada. Bayağı zengin ya. Çok istiyorsan VS atalım ama kaybederim dedim. Çok istiyorum dedi. Şu odunları bir alayım. Birazdan geleceğim, bekle. Armit diyeyim. Armit de çok böyle resmi konuşuyor. Mükemmel ya. Adam böyle şu an ben odunculuk firmasıyla karşılaştığımı düşünüyorum yani. Evet şu an bekliyorum. Şuraya oluşturacak galiba. Tamam, hepsini aldım. Tekrar kasıp beklersen daha fazla kasabilirim demiş. Bitince çağırırım. Ben sürekli alırım istiyorsan kasabilirsin dedim. Diyor ki bağımsızda VS'ye gel. Eşyalar ne olacak? Şimdi bizde büyü var mı bilmiyorum. Yani büyüyü satın alabiliriz tabii. Alınır. P4 elmas set. Diyeceğim ki ben de şu an büyü yok sanırım. Nereden ucuza alabilirim? Şöyle diyeceğim. Büyü yok sanırım. Varsa da bulmam uzun sürer. Yani benim zaten normalde demir miydi elmas mı setim vardı. Trap yiyince zaten gibi gitti biliyorsunuz. Kazma balta da gitti. Videoda mısın? Evet. O X Knox'un. X Knox böyle okunuyor herhalde. Bizim yorumlara hep yazıyordu. Oyunda da gördüm. Sonra Shopier geldi, stok yokmuş. Bakalım bu ne? Bu ne? Bu ne? Buradaki büyüler değil. Zaten. Aynen bunu geç. Lan oyun ne oldu oyun? Ha. Şuraya bakalım. Bu ne? Stoku olanlara bakıyorum. Yok. Oğlum, var. Tövbe. Ahda satılıyor demiş bakalım. Bu ne? Bu normal göğüslük ya. Büyüye bakalım. Şunlar ne? Adamlar kitap yazmış satıyorlar. Büyülü kitap var. Bir dakika ben bunu aldım. Biz bir dakika biz yanlış. Neyse bir dakika. Biz kafa ben ne aldım hatırlamıyorum şu an ama. Gidelim bir. Tamam mı? Şöyle bir şey var. Bu ne mesela? Yazar el yazması demiş. Aldım bunu da. Merak ettim. Kitapları okumak için alıyorum. Bir bölümde okuruz. Başka bakalım. Şu dolandırıcının seti hala duruyor mu? Bak, yarısı hala duruyor gördüğünüz gibi. Ya da yok, bu başka fiyat ama. Şimdi biz ne yapacağız? Kılıç var mı? Var. Böyle bir kılıç var. Şimdi 3000 adremi çektim. Çünkü şuradan şunları bir alabilir miyim? Yani.
Şöyle oha yani. Biz biraz fazla mı aldık? Neyse artık. Koruma 4 bu. Ama benim bir T spam yapmam lazım. T outpost Nijerya. Yapmam lazım. Xloxer. <laughs> Kanka selamım olsun. Xloxer babanın. Şimdi basacağım büyüleri, seviyem yok. Zırha basacağım. Abisi gel ben basayım ver dedi. <laughs> 61 tavuk. Ne haber demiş. İyiyim. 61 yomralı. Orada yomralı yazmıyor diyor. Artık hazırsın dedi adam, sadece çizmeyi boyayıp <laughs> boyayıp diyorum ya, büyüleyip şey veriyor. Arok gel. Tamam geleceğiz ya. Basacağım dedim, basmadım. Kalkan lazım değil mi bir de? Kalkan bir tane şuradan alsan yeter. Kör. Ne kör ya Allah'ım. Bastın basmadın işte. Seti ben basayım, ötü ben basayım, botu ben basayım. Basayım oho demiş. Sen istiyorsun VS'yi diyeceğim. Slash test spawn Arok'a geldik. Bakalım ne var. Geldim. Ne gel dedik. Tanesi 45. 40 tane gap al. Bende 64 var. Göster diyor. Ya ben bu arada öleceğim biliyor musun? Aya basa envanterimde elmas var. Burada bir şey ender chest falan yok değil mi? Bir dakika <laughs> bunu koymam lazım hemen. Şuraya koyup Arda'ya TP atıyorum. Ya kaybedeceğim büyük ihtimal, bilmiyorum. Ben zaten her şeyin bildiği ama bakalım deneyeceğiz. Böyle tam ekrana alayım. Bir dakikaya geleceğim hemen diyor. X Knox. Oğlum RTP attım, The Order'a geldim la. Ya şöyle hemen yazayım. Hoş geldin. Kanka. Oduncu ve madenci demiş Pablo Mert. Flerton Overrace yeni bölüm mü geliyor demiş. Evet diyeceğim. Şimdi bir dakika VS'ye başlayacağız. Bir şey var mı yok. Meslek oduncuya tamamını hallederiz. Ay gidiyorum hadi bakalım. Yani ben şunu hep yapıyorlar. Yapmayı deneyelim bakalım. Bir dakika. Neyse aman hiçbir şeyle uğraşmayacağım direkt. Shift'e basarak gireceğiz. Like atmayın da ne bileyim o zaman.
Hadi bak. Allah. Benim abi hiç hazırlıklı değilim o yüzden. Al. Öleceğim büyük ihtimal. Direkt öleceğim. Büyük ihtimal direkt öleceğim. Aynen. Tekrar bir tane daha bir atalım dedim. Şimdi eşyaları tekrar alıyorum. Ben de koruma 4 yok zaten ama hadi bakalım yine deneyeceğim. Kılıçla gapı vermiyor bu kadar diyor. Dalga geçiyor ya gerçekten adam. Onlar uçtu. Ya bırak boş lafı ver. Ya bu Arda ile uğraşılmıyor bu arada arkadaşlar. Adam dolandırıcı. Bu arada <laughs> adam niye öyle lan uçtu diyor. Tamam gel lan. Ben yenemeyeceğim büyük ihtimal ama. Gel lan. Kardeşim elle vs gel gel. Adam direkt kılıcı aldı şimdi. Tekrar bir dakika tekrar geleceğim. Tekrar gel. Şuna bir bakıyorum. Heh, Arok. Bu sefer de bir yapacağım şey farklı olacak. Böyle bir şey değil yani. Yok hadi eyvallah. Arda ben derim bu oyun başında dolandırıcı diye. Şunu hemen test spawn'ı bir hazır edeyim. Ağla demiş. Arda gördüğünüz gibi arkadaşlar dolandırıcı. Oyun başında ben Arda'yı görünce dedim. Bir keresinde galiba vs atmıştık. O zaman vermiş. Ben o yüzden güvendim Arda'ya. Yeniden neyse. Ha, dolandırıcı olduğunu biliyorum zaten. Çok da umurumda değil. 2000 adalyum attı. O açıdan iyi ama 2000 adalyum. Şerefsiz pislik.